Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sena Kocak, İzmir Bakırçay Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle doğrusal regresyon konusuyla alakalı örnekler gerçekleştirelim istiyorum. Şimdi bu örneğimizi gerçekleştirirken dataset olarak 50 Startups datasetini kullandım. Ve bu dataset ile ilgili bir bilgi vermek istiyorum ilk olarak. Bu 50 Startups datasetimizde 50 adet startup'ın araştırma ve geliştirmeye yönelik harcaması, yönetime yönelik harcaması, pazarlama harcaması, kazandıkları kar miktarı ve kuruldukları lokasyon bilgisi bulunmaktadır. Amaç kar miktarını tahmin etmektir. Bu bir sayısal tahmin problemidir ve bağımlı değişkenimiz profit'tir. Şimdi profit bağımlı değişkenimiz olduğu için ilerleyen kısımlarda bunu Y ile göstereceğiz. X de bağımsız değişkenimizi ifade edecek. Şimdi ilk olarak başlayalım kütüphanelerimizi import ederek. Burada NumPy, Pandas, Seaborn ve Matplotlib kütüphanelerimizi import etmişiz. Daha sonrasında dizinde bulunan veri çerçevemizi startups değişkenine göre atayalım demişiz. Startups değişkenini df değişkenine kopyalayarak kullanmaya başlayalım demişiz. Burada veri setini okumuş oluyorum. Okuma işlemini gerçekleştiriyorum. Daha sonrasında kopyalama işlemini gerçekleştirip df değişkenimi burada göstermiş oluyorum. Daha sonrasında df.head diyerek veri çerçevemizin ilk 5 gözlemini yazdırmış oluyoruz. Ardından veri çerçevesinin bilgilerini görüntüleyelim demişiz. Bu veri çerçevesinin bilgilerini görüntülemek için df.info fonksiyonunu kullanıyorduk. Info fonksiyonu veri setinin yapısal bilgilerini öğrenmek için kullandığımız bir fonksiyondu. Daha sonrasında şimdi burada arkadaşlar ilk olarak tabii makine öğrenmesi kısmına, yani doğrusal regresyon kısmına geçmeden önce ilk olarak bir keşifçi veri analizi ile ilgili işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Arkasından doğrusal regresyon kısımlarına geçeceğiz. Şimdi burada kaç gözlem ve kaç öz nitelikten oluştuğunu görüntüleyelim demişiz. Bunu da df.shape ile yapıyorduk. Buradan elde ettiğimiz sonuç 50 gözlem ve 5 değişkenden oluşuyor olduğunu görmüş oluyoruz burada. Eksik verileri kontrol edelim demişiz. Eksik verileri kontrol ederken de isNa veya isNull fonksiyonlarını kullanarak gerçekleştiriyorduk. Burada df.isnull fonksiyonunu kullanmışım. Nokta sum dediğimde Burada df veri setimiz isna veya isnull sorgulamayı yaptığımız kısım. Sum fonksiyonuysa toplam eksik değer sayısının görüntülemiş olmamıza yardımcı oluyor. Buradan elde ettiğimiz bilgi ise eksik değer barındıran herhangi bir öz niteliğin bulunmadığını burada görüntülemiş oluyoruz. Arkasından korelasyon matrisini çizdirelim demişiz. Korelasyon matrisini de df.corr fonksiyonunu kullanarak gerçekleştiriyoruz ve bunu corr diye bir değişkene atamışız. Corr'u görüntülemek istediğimizde bu şekilde bir tablo karşımıza çıkıyor. Burada şimdi şöyle bir yorumlama gerçekleştirmek istiyorum. Şimdi burada korelasyon 1.0 değerine yaklaştıkça iki değer arasındaki ilişkinin o kadar güçlü olduğunu söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla burada R&D spend ve profit değeri 1.0 değerine en yakın, yani 0.972 değeri burada görülüyor ve pozitif bir değer. Dolayısıyla en güçlü ve pozitif ilişki R&D spend ve profit değerleri arasında olduğunu burada söyleyebiliyoruz. İlerlediğimiz zaman Seaborn ile korelasyon matrisinin ısı haritasını çizdirelim demişiz. Burada yine df.corr fonksiyonunu kullanarak corr değişkenimize atamışız. Daha sonrasında ısı haritasını çizdirmek için Seaborn kütüphanesinde olan heatmap fonksiyonunu kullanarak burada ısı haritasının çizdirme işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Bir diğer sorumuzda R&D spend ve profit arasındaki korelasyonu daha iyi görebilmek için scatter plot çizdirmemiz istenmiş bizlerden. Burada scatter plot fonksiyonunu kullanarak Seaborn kütüphanesinde yer alan scatter plot fonksiyonunu kullanarak burada x eksenine R&D spend, burada görmüş olduğunuz gibi y eksenine ise profit değişkenini yazdırmış oluyorum, değişkenin değerlerini. Daha sonrasında data eşit df ve ben burada color purple demişim. İstediğiniz herhangi bir renk burada siz kullanabilirsiniz. Daha sonrasında bu şekilde bir scatter plot çizdirmiş oluyoruz. Şimdi bir diğer sorumuzda arkadaşlar sayısal değişkenlerin dağılımını görmek için df üzerinden histogram çizdirelim demişiz. Burada df.hist fonksiyonunu kullanarak bu şekilde histogram grafiğini çizdirmiş oluyoruz. Burada sayısal değişkenlerin dağılımını bu şekilde görüntülemiş oluyoruz arkadaşlar.
İlerlediğimiz zaman veri çerçevesinin temel istatistik değerlerini görüntüleyelim demişiz. Df.describe fonksiyonunu kullanarak bu işlemi gerçekleştirebiliyorduk. Bunun transpozunu almamız görüntü olarak bize daha iyi görünmesini yani daha iyi görünmesini istediğimiz için bunun transpozunu alma ihtiyacı duyuyorduk. Ama transpozunu tabii ki almak zorunda değiliz. Burada describe fonksiyonunu kullanarak zaten biz betimsel istatistik değerlerine burada ulaşmış oluyoruz zaten. Bir diğer sorumuzda state'e ait benzersiz değerleri görüntüleyelim demişiz. Burada df state dediğimizde nokta unique dediğimiz zaman, unique fonksiyonunu kullandığımız zaman state'e ait benzersiz değerleri görüntülemiş oluyoruz burada. İlerlediğimiz zaman get dummies yardımıyla state'e dair kategorik öz nitelik çıkarımlarda bulunmamız istenmiş bizlerden. Burada df state eşittir get dummies df state dediğimiz zaman burada kategorik değişkenleri dummy değişkene çevirmiş oluyoruz. Yani bu şu demek arkadaşlar. Mesela burada state kategorik değişkenimiz burada görüntülemiş olduğumuz gibi işte California, Florida ve New York eyaletlerinden oluşmaktaymış. Dolayısıyla aslında bir kategorik değişkeni ayırmış oluyoruz. Yani California, Florida ve New York gibi. Daha sonra burada df dummies değişkenine bu değeri atamışız. Şimdi burada bir tek farklı olarak şimdi burada yukarıda ne yapmıştık? Bu kategorik değişkeni dummy değişkene çevirmiştik. Şimdi burada prefix ifadesi kullanmışız ve bunu state ifadesine burada eşitlemişiz. Burada şöyle bir kullanımı oluyor bunun. Şimdi prefix state dediğimiz kısımda sütun adlarına örnek getirmiş oluyoruz. Nasıl yani dersek eğer df dummies deyip yazdırdığımızda bunu görüntüleyebiliyoruz. Normalde state California, yani bu şekilde değil, California, Florida ve New York olarak ama buna biz state öneki getirmiş oluyoruz. Prefix ifadesini kullanarak biz burada state önekini getirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde daha sonra df dummies diyerek yazdırmış oluyoruz. Arkasından df eşittir. Burada şimdi df ve df dummies'i concat ediyorum. Burada axis 1 dememiz sütunlarda, yani ikisini sütunda birleştir demiş oluyorum ben burada.
Bunu zaten az sonra görüntüleyeceğiz. Şimdi burada ikisini concat ettim sütun kısmında arkadaşlar. İlerlediğimizde demiş ki state öz niteliğini silip dummy olarak yaratılan state'lerden birisini hariç tutarak, yani hem state öz niteliğini sileceğiz hem de state'lerden hani o ayırdığımız işte state New York, state Florida, state California ifadelerini ayırmıştık üst kısımda. Burada hem onlardan birini seçip sileceğiz hem de state öz niteliğini sileceğiz. Bizden bu istenmiş. Şimdi df eşittir df.drop fonksiyonunu kullanarak sütun kısmından state öz niteliğini sil diyorum. Aynı şekilde herhangi birini seçmeniz de burada yeterli olacaktır. Ben burada State California'yı seçmişim ve bunu sütun kısmından sil diyorum. Daha sonrasında df.head diyerek ilk 5 değeri burada görüntülemiş oluyorum. Her öz nitelik için ilk 5 değer burada görüntüleniyor. Burada zaten state sildik. Aynı zamanda State California'yı da silmiş oluyoruz. Ve bu şekilde bir görüntü oluşmuş oluyor. Arkasından veri çerçevemizi bağımlı ve bağımsız değişkenler olmak üzere bölütleyelim demişiz. Büyük X dediğimiz ifade genel olarak bağımsız değişkenleri ifade eder. Küçük y ise bağımlı değişkenimizi ifade eder. Şimdi dolayısıyla burada örneğe başlamadan önce hatırlarsanız profit'in bağımlı değişkenimiz olduğundan söz etmiştim. Dolayısıyla burada küçük y ifadem df profit ifadesine eşit olacak. Çünkü profitimiz bizim bağımlı değişkenimizdi. Dolayısıyla profit değişkenimiz eğer bizim bağımlı değişkenimizse demek ki profiti ben bağımsız değişkenlerimin arasından çıkarmalıyım. Bu yüzden df.drop fonksiyonunu kullanarak burada profit diyorum. Sütun kısmından profiti sil diyorum. Dolayısıyla burada artık bağımsız değişkenlerimi oluşturmuş oluyorum. Burada da bağımlı değişkenimi oluşturmuş oluyorum aslında. İlerlediğimizde şimdi bağımlı ve bağımsız değişkenleri kontrol edelim demişiz. Burada küçük y yani bağımlı değişkenlerimizi görüntülemiş oluyoruz. Burada profit değerlerini görüntülemiş oluyoruz. Arkasından da büyük X ifadesini buraya direkt yazdığımızda ise bağımsız değişkenlerimizi burada görüntülemiş oluyoruz.
İlerlediğimizde bu bağımlı ve bağımsız değişkenlerden train ve test olmak üzere dört parça oluşturalım. Bunu yapmak için train test split kullanalım demişiz. Şimdi bunun için bir import etme işlemi gerçekleştiriyorum. Arkasından x train, x test, y train, y test değerlerini burada train test split, x, y, test size ve random state bu şekilde bir ifade yazıyorum. Şimdi burada test size dediğimiz ifade kaça kaç bölmemiz gerektiğini açıklamış oluyoruz aslında. Biz burada 80'e 20 olarak böl demişiz. Yani bu şu demek, 80'lik kısım train, 20'lik kısımsa test kısmı demek oluyor. Random state ifadesi ise ben bu kodu her defasında çalıştırdığımda farklı değerler gelmesin diye yazdığım bir ifade burada. Şimdi dört parça değişkeni kontrol edelim demişiz. Burada x train yazdığımızda x train'i görüntülemiş oluyoruz. Arkasından x test yazdığımızda x test'i görüntülemiş oluyoruz. Y train ve y test'i de burada bu şekilde görüntülemiş oluyoruz. Burada da y test'i görüntülemiş olduk. Şimdi daha sonrasında linear regression'ı çekirdeğe dahil edip modeli inşa edelim demişiz. Burada yine import etme işlemi gerçekleştirmiş oluyorum bu kısımda. Ardından linear regression fonksiyonunu lm adında oluşturduğum bir değişkene eşitliyorum. Ardından modeli eğitmek için bağımlı ve bağımsız değişkenlerden oluşturulan eğitim verilerini verelim demişiz. Burada model eşittir diyorum. Lm.fit et x train ve y train'i burada fit et demiş oluyorum. Ardından modele daha önce görmediği bağımlı test değişkenini tahmin ettirelim. Bu tahmin değerlerimizi ypred değişkenine atayalım demişiz. Burada ypred eşittir model.predict, yani tahmin et, x test değerlerini tahmin et ve bunu ypred değişkenine ata demiş oluyoruz. Ardından ypred değişkenimizi burada yazdırmış oluyoruz. İlerlediğimizde tahminleri ve gerçek değerleri bir veri çerçevesinde toplayıp üzerinde göz gezdirelim demişiz. Burada df eşittir pd nokta data frame, burada gerçek değerler y test, tahmin edilen değerler ise y pred değerleri olduğunu söylüyorum. Ve y pred ve y test arasındaki farkı da burada görüntülemek istediğim için bu şekilde bir ifadeyle, yani y pred eksi y Burada mutlak değerini al demek. Çünkü pozitif bir sonuç elde etmek istiyorum. Dolayısıyla bu farkın mutlak değerini almasını istediğimden bu şekilde kullanıyorduk. Ardından bu şekilde görüntülemiş oluyorum. Df yazdır dediğimizde burada. Ardından bu sorumuzda mean absolute error, mean squared error ve bu MSE değerinin karekökünün alınmasıyla elde etmiş olduğumuz RMSE değerini görüntülememiz istenmiş bizlerden. Mean absolute error'u bulurken bu şekilde bulma işlemini gerçekleştiriyoruz. Mean squared error'da ise mean squared error hata kareler ortalaması demekti. Bunu ilk olarak import ettim. Ardından mean squared error diyerek bu şekilde bir kullanımı mevcut. Ve bunu MSE değişkenine atadım. Daha sonrasında görüntüleme işlemini burada gerçekleştirmiş oldum. RMSE dediğimizde mean squared error, yani hata kareler ortalamasının kareköküydü arkadaşlar. Dolayısıyla burada numpy nokta squared fonksiyonunu kullanmış oluyorum ve buraya direkt hata kareler ortalaması bu demekti diyerekten bunu yazıyorum. Bunun diyorum karekökünü al ve bu değere eşitle diyorum. Ardından ve bunu yazdırmasını istiyorum ve bu şekilde görüntülemiş oluyoruz RMSE değerimizi. Ardından ilerlediğimizde modelin R kare değerini eğitim verileri üzerinden yazdıralım demişiz. Bunun için de model nokta score fonksiyonunu kullanıyorum ve içine x train ve y train'i yazarak eğitim verileri üzerinden R kare değerini yazdırmış oluyorum. Şimdi bir diğer ve son sorumuzdaysa şimdi burada stats model kullanarak hangi öz niteliklerin model için %95 güvenilirlikle ne kadar anlamlı olup olmadığına bakılabilir denilmiş. Şimdi burada ilk olarak stats modeli import ediyorum. Daha sonrasında şimdi şurada sm.ols kullanımı mevcut. OLS stats model kullanılarak gerçekleştirilen bir metottur. Burada OLS, sm.ols metodum iki dizi benzeri nesne içerisine alıyor. Yani y bağımlı değişkenim ve x bağımsız değişkenim olmak üzere ve bunları fit etme işlemini gerçekleştiriyorum bu noktada, bu kısımda. Ve bunu st model adındaki bir değişkene atama işlemini gerçekleştirmiş oluyorum. Ardından st model nokta summary diyerek summary fonksiyonunu kullanarak burada modelin özetlerini ver demiş oluyorum.
Yani bu çoklu doğrusal regresyon modelinin bir çıktısı olmuş oluyor aynı zamanda. Şimdi burada bizlere birden fazla çok değerli bilgi sunulmakta arkadaşlar. Bunlar nedir? Kısaca böyle önemli olan bilgilere değinmek istiyorum. Şimdi ilk olarak önemli olanlarda R kare, R squared değerinden başlamak istiyorum. Burada R kare değeri bağımsız değişkenlerin bağımlı değişkendeki değişikliği açıklama yüzdesi. Yani şuradaki kısımdan bahsediyorum. Ardından F statistik değerim. Burada modelin anlamlılığını test etmek için kullanılan bir istatistik. O da şuradaki bilgiden bahsediyoruz. Ardından prob F istatistik değerimiz var. Burada da modelin anlamlı olup olmadığının bilgisini vermekte ve bu değer 0.05'ten küçük olduğunda model anlamlıdır diyoruz. O da şurada arkadaşlar. Burada 0.05'ten değerimiz küçük olduğu için burada bu model için anlamlıdır dememiz doğru olacaktır. Şimdi alt tabloda ise veri setindeki değişkenlere ilişkin bazı değerler sunulmakta bizlere. Mesela bu bilgi bizlere katsayıların doğruluk düzeyini yansıtır. Ne kadar düşükse doğruluk seviyesi o kadar yüksek olur diyoruz. Bir diğeri de P büyüktür mutlak T değerimiz. Burada P değerini ifade ediyor ve 0.05'ten küçük bir P değeri istatistiksel olarak anlamlı kabul edildiğini söylüyormuşuz. Buradaki değerlerimiz zaten 0.05'ten hepsi küçük mü? Burada inceleyerek yorumumu gerçekleştirebiliyoruz. Burada anlatacaklarımız bu kadardı arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Herkese iyi çalışmalar dilerim.